Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz pozitif ve negatif sayılar. Pozitif sayıların ve negatif sayıların kuvvetlerini inceleyeceğiz. Sayıların işaretleriyle başlayalım. Pozitif sayılarda bir pozitif sayının bütün kuvvetleri sonucu pozitif çıkacak. Negatif sayılarda iş biraz farklı olacak. Negatif sayıların kuvvetlerini alırken eğer n tek sayı ise sonuç negatif, n çift sayı ise sonucumuz pozitif olacak. O yüzden sayıların kuvvetleriyle ilgili işaret soruları geldiğinde biz çift kuvveti olan sayılara öncelik vereceğiz. Çift kuvveti olan ifadelerin sonucu daima pozitiftir. Bundan kaynaklı olarak. Ee, burada sorumuzda görüyoruz x, y, z birer tam sayıdır diyor. X üzeri beş çarpı y üzeri sekiz büyüktür sıfır diyor. Tam da aradığımız şey kuvveti çift olan bir sayı ilk başta bize verilmiş. Kuvveti çift olan sayı ne diyorduk biz? Artı olacak. Çarpımın sonucu sıfırdan büyük olduğu için x'in de artı olması gerektiğini söylüyoruz. Şuraya işaretlerimizi yazalım. Yalnız arkadaşlar biz burada e, y'nin artı ya da eksi olacağını söylemiyoruz. Çift kuvvetli olan ifadenin y üzeri sekizin artı olacağını söyledik. Sadece x'in artı olduğunu bulduk şu an için. X'in artı olduğunu bulduktan sonra burada yerine yazarsak e, artıyla z'nin çarpımı sıfırdan küçükmüş. O zaman z'nin işareti eksi olmalıdır deyip z'nin işaretini burada buluyoruz. Z'nin işareti eksi ise burada z'nin işaretini yazarım. Çarpı e, y ile z'nin işareti eksiydi. Y ile z'nin çarpımı sıfırdan küçükse y'nin de artı olması gerektiğini buradan buluyorum. X'in, y'nin, z'nin işaretleri böylece bulunmuş oldu. Sıradaki örneğimize bakacak olursak A negatif bir sayı, B ile C pozitif bir sayı, yalnız B C'den küçük olan pozitif bir sayı. A çarpı B eksi C hangisi daima negatiftir diye soruyor. Şıkları tek tek incelememiz gereken bir soru. Ee, bazı sorular pozitif çıkacak, bazı sorular bazen negatif bazen pozitif çıkacak. Ee, sadece bir şıkta daima negatif olan ifadeyi bulacağız. A şıkkında A sayısının negatif olduğunu söylemiş, çarpı B eksi C ifadesi bir çıkarma işlemi. Çıkarma işleminde küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa sonuç negatif kalır. O halde eksi ile eksinin çarpımından bu işlemin sonucu artıdır. Cevabımız A şıkkı olamayacak.
B şıkkına bakıyorum. C sayısının işareti pozitifti. B eksi A ifadesi B A'dan büyük bir sayı olduğu için büyük sayıdan küçük sayı çıkarsa sonuç pozitif. Artı ile artının çarpımı yine pozitif olacak. Cevabımız B seçeneği de olamayacak. A eksi B ifadesi negatif bir sayıdır. Çünkü küçük sayıdan büyük sayı çıkmış. A B'den küçük. B eksi C ifadesi B C'den küçük olduğu için yine negatif. Eksi ile eksinin çarpımından bu e, seçeneğimizin de sonucu artı çıkacak. Burada A sayısı eksiydi. Bir toplama işlemi var. B ile C'nin toplamı da artı olacak. Arkadaşlar eksi ile artının toplamının sonucunu biz sayıların değerini bilmeden artı ya da eksi şeklinde söylememiz mümkün değil. E şıkkına bakıyorum. A sayısı eksiydi. Bir çıkarma işlemi var. B artı C parantezine alırsam eksi parantezine aldığımda B artı C. Küçük sayıdan büyük sayı çıktığında şuraya A diyelim. A sayısı B artı C'den küçüktür. Küçük sayısı büyük, küçük sayıdan büyük sayı çıktığında sonuç kesinlikle negatif olacak. Cevabımız E seçeneğidir diyoruz. Bir sonraki sorumuzu inceleyelim. Evet. A çarpı B çarpı C eşittir sıfır diyor. Biz buradan ne anlıyoruz? A, B ve C üçlüsünden bir tanesi, yani en az bir tanesi sıfıra eşittir. Diğerleri olmayabilir. Ama hangisinin sıfır olduğunu bilmiyoruz. Onun için yine kuvveti çift olan ifadeden başlıyorum. C üzeri iki bin on dört çift kuvvet olduğu için sonucu kesinlikle artıdır. C'nin sonucu artıdır demiyorum. C'nin sonucunu henüz bilmiyoruz. Onu ilerleyen süreçte göreceğiz. C üzeri çift kuvvet artı oldu. Çarpımın sonucu sıfırdan büyük olduğuna göre B'nin işareti de artıdır diyorum. B'nin işaretini buradan anlıyorum. Şimdi B'nin işareti artıysa artı sayıyla C'yi toplamış, sonuç sıfırdan küçük çıkmış. Bir toplama işleminde sonucun sıfırdan küçük çıkabilmesi için e, sayılardan biri pozitifse diğeri kesinlikle negatif olmalıdır. C'nin negatif olduğunu biz buradan anlıyoruz, C'nin eksi olduğunu. E, bu üçlüden bir tanesi sıfır eşit olacaktı. B pozitif, C de negatif olduğuna göre sıfır eşit olan sayımız da A sayısıdır. O zaman en küçük sayımız negatif olan C sayısı, en büyük sayımız pozitif olan B sayısı, sıfır olan sayımız ortada kalır. C seçeneği doğru cevaptır. Arkadaşlar pozitif ve negatif sayılar videomuz bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.